Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PvZ'ye kaldığımız yerden devam etmiyoruz. En son 5. bölümde kalmıştık yani. Ben yanlışlıkla kaydı kapatmıştım. Neyse 8. bölüme kadar geldim. O sırada kaydı kapattığımı öğrendim. Her neyse bu süre içinde bu bitkiyi kazandık. Bu yani bu patatesi bu patatayı kazandık. Bunu kazandık, bir de bunu kazandık. Bu bölüme 8. bölümü daha geçmedim. Ondan sonra 5. bölümü göstereyim. Şimdi 5. bölüm Şimdi 5. bölümde şey geliyor. Çılgın Dev adlı komşumuz geliyor. Şimdi diyor ki: "Merhaba komşu. Benim ismim Çılgın Dave ama sen bana Çılgın Dave diyebilirsin" diyor burada. Yani ismini bayağı bir kısaltıyor. Ondan sonra sana bir sürprizim var diyor falan filan. Ama önce bu bitkileri kaldıralım diyor. Ve en son 5. bölümde kürek almıştık. Bu kürekle beraber bitkileri kaldırabiliyoruz. Sonrasında güzel diyor. Sana sürprizim bowling diyor. Şey, cevizli bowling yapacakmışız. Öyle bir şey neyse. Ondan sonra şimdi burada şey zombiler geliyor ve bize de yandan cevizler geliyor. Bu cevizleri normalde kalkan olarak kullanıyorduk ama bunda böyle atıyoruz. Yuvarlana yuvarlana gidiyor. Böyle hasar vererek. Kırmızılar direkt patlatıyor. 3'e 3'lük bir alanı. Böyle. Bir de su kırmızı alan var yani buradaki kırmızı alan. Biz bu cevizleri buraya koyabiliyoruz. Ama kırmızı alanın dışına koyamıyoruz yani. Cevizleri bu üç yere koyabiliyoruz işte buralara. Ama buralara koyamıyoruz. Ve zombiler buradan böyle geldiğinde yani bir şey olmuyor. Ölmüyoruz. Hatta göstereyim. Geldi zombi ama ölmedik. Neyse ondan sonra zombiye buraya şu eve kadar girerse o zaman ölüyoruz. Ama çim biçme makineleri var. Yani neyse onu da göstereceğim. Bayağı bir oynadım ve zombi ta en sona kadar geldi. Ondan sonra Size göstereyim bakın. Çim biçme makinesine değdiği gibi eziliyor gidiyor. Ve evet artık zombiler buradan geçerek bizi öldürebilir. Ama şuralarda da normal, yani eskiden her yerde çim biçme makinesi oluyordu. Ama artık çim biçme makinelerini reklam isteyerek alıyoruz. Yani o biraz saçma olmuş. Eskiden hepsi vardı. Ondan sonra bayağı bir geldiler. Tamamdır. Tamamdır ve son bir tane kaldı. Hop. Hop tamamdır. Ve aldık parayı. Bu arada oyunda ses olmamasının sebebi ve şimdi bu ve bu bitkiyi size göstereceğim. Ondan sonra 8. levele geçelim. Ve kovalı zombiler geldi. Sıkıntılı. Ve artık yerimiz yetmediği için bitkileri böyle seçmemiz lazım. Şimdi bunu göstereyim. Bunu biliyorsunuz. Bunu, bunu ve bunu göstereyim size. Abi de kirazı alayım. Tamamdır. Şimdi başladık. Bu arada su et yiyen bitkisi daha yeni geldi. Ondan sonra kolay ya. Zombiler gelmeye başladı. Şimdi size mayını göstereyim. Mayını koyuyoruz. Mayın toprakta bekliyor. Sonra bir süre sonra topraktan çıkıyor. Birazdan çıkar herhalde. Neyse. Ha, çıktı. Şimdi topraktayken zombiler yiyebiliyor mayını. Ama topraktan çıktıktan sonra mayın patlıyor. Böyle. Tamamdır. Şu bezelye atan, hani yeşil bezelye atan var ya, onun mavi olanı da şey yapıyor. Zombiye daha az hasar veriyor. Bildiğim kadarıyla zombiye daha az hasar veriyor. Ama donduruyor. Yani yavaşlatıyor bayağı. Bayağı bir ilerledik. Ondan sonra hop. Busluyu göstereyim. Buslu böyle attığında gördüğünüz yavaşlıyor bayağı bir. Ama bildiğim kadarıyla daha az hasar veriyor. Et yerini göstereyim. Hep. Aa, kovalı geldi. Kovalının canı bayağı fazla. Yani sıkıntılı o yüzden. Bunu böyle koydum. Şimdi orada bekliyor. Birazdan kovalı yiyecek o.
Hadi. Ve heh. Böyle zombileri yiyor. Ama zombileri yedikten sonra uzun bir süre sindirmesi lazım zombileri. O da birazcık uzun sürüyor. Mesela sonunda sonu gelseler bunu yiyebilirler yani. O yüzden beklemesi lazım yani. Neyse. Bu arada bu şey direkt öldürmüyor. Belli bir hasar veriyor. Ondan sonra aslında direkt öldürüyor da olabilir. Neyse. Bayağı az kaldı. Tamam. Hadi. Abi geldiler. Abi gel. Ha bak. Bu hani en son bir tane bu zombi yiyordu ya. Sindirmiş zombiyi artık başka zombi de yiyebilir. Ondan sonra ya. Tamam ya. Birazcık fazla geldiler. Olsun. Hadi. Ve tamamdır. Kürekle tabii ki de böyle kaldırabiliyoruz. Niye kaldırdığımı sormayın, neyse. Ve bu bölümde bitti. Ve Repeater geldi. Bu şey iki kere ateş ediyor. Ve 9. Ve evet, yeni bir zombi. Aslında yeni değil de. Neyse. Şimdi sen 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 bir de sen. Tamamdır. Hadi yaparız. Zombiler gelmiyor gibi birazcık. Gelmiyor dediğim gibi gelmeye başladılar ve bu sefer iki bayrak. Yani iki tane dalga olacak bu sefer. Ondan sonra hadi. Ve öleceğiz. Sonra abi öldük. Abi sıkıntı. Sıkıntı. Heh, tamamdır. Bu sefer birazcık zor olacak be. Ondan sonra ya tamam ya yaparız. Ne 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 ne. Duyuyor ses var mı? Ses <gasps> telif yiyeceğiz. Telif yiyecek de kalsın. Ondan sonra hop. Tamamdır. Bir tane daha ceviz koyduk. Hadi. Hop. Tamamdır. Arkadaşım benden animasyon aman yani arkadaşım, bir tane arkadaşım benden böyle aksiyonlu bir oyun videosu çekmemi istedi. Ben de bunu çektim. <laughs> Kesinlikle %100 aksiyon. Kesinlikle. İlk pusluyu koyduk. 3 tane ceviz koyduk. Bayağı iyi. Bu arada oyun bede Neyse. Oyun beleş. Yani oyuna indirip oynayabilirsiniz. Hem bilgisayarda hem telefonda hem tablette var, o kadar. Dubalılar geldi, Duba. Yok, Duba değildi. Huni Huni. Hunililer geldi. Tamamdır. Buslulardan full koyduk. Şimdi sadece repeater'la ceviz koymamız gerek. Daha yarısına kadar gelinmemiş. Ve son dalgaya kadar geldik. Ve repeater'ı da koydum iki tane. Cevizleri full koydum. Repeater iki kere ateşliyor. Yani ateş ediyor. Bakın repeater'a iki kere ateş ediyor. Gördünüz. Tamam. Kolay ya. Ve bayağı bir ilerledik gibi. Tamamdır. Aa, geldi. Bu şey, bunun özelliği Ciğit varken hızlı koşuyor. Böyle atlıyor ama Ciğit yokken eskisi gibi yavaş koşuyor. Neyse. Bu zombiyi de böyle görmüş oldunuz. Hop. İki tane geldi. Ondan sonra tamam. Tamam ya, kolay, güzel yani. Her neyse, ondan sonra ya. Sorun yok. Onun 10. bölüme geldiğimde videoyu bitireyim. Tamamdır. Ve final dalgaya geldik. Evet, bence çok zombi gelmez. Az zombi gelir. Çok geliyor gibi. Çok geldi. Bayağı bir geldi. Ondan sonra ya. Tamam. Şey tamam ya, bu kadar. Kazandık. Öleceğim mi bir yerde? Yok be, ölmeyecek be. Ben bence bir restart atayım. Şaka yapıyorum. Tabii ki de öyle bir şey yapmayacağım. Ve Kazandık. Ve bize bir tane not geldi. Bakalım notta ne yazıyor. Şimdi burada yazıyor ki tamam, okudum. Sonra onun arada reklam çıkıyor ama yine de olsun ve o çok zombi var. Tamamdır. Tamam. Aa, direkt gelmeye başladılar adamlar. Çok geliyorlar. Dubalılar geldi. Ondan sonra hop. Kesinlikle muhteşem bir düzen yaptı. Bence şimdiden bayağı güzel bir düzen oldu. Ya mükemmel ya, mükemmel mükemmel, yemin ediyorum mükemmel. Adam geliyor. Öldürüyorsun artık. Adam geldi. Adam geldi. Ölme. Ölme hadi öldür. Hadi öl. <sighs> Ondan sonra tamam ya, kolay. Hop. Kolay ya, yaparız. Birinci dalgaya kadar geldik zaten. Bayağı bir güzel ilerliyoruz. Ondan sonra şöyle kiyazı koydum. Oradan ateş ediyorlar. O kadar. Sonradan koşuyorlar. Buradan ateş ediyorlar. O patlıyor. Başka söyleyecek bir şey bulamıyorum. Şimdi sonrasında tamam ya, güzel. 5 tane çatı yapmışız. Hem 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 tamam. Kolay gibi birazcık. Oradan iki kovalı geliyor. Yukarıdan ateş etmiyorlar. Yukarıdan bir aşağısından ateş ediyorlar. Yukarıdan ateş ediyorlar. Aşağıdan her taraftan ateş ediyorlar. Aşağıdaki ateş duydu. Aşağıdan ateş etmiyorlar. En yukarıdan ve en yukarıdakinin her yerden ateş ediyorlar şu anda. O patlıyor. Buraya bitki koyuyorum. O kadar. Hop. Tamam. Kovalı geldi. Kovalıyı yiyorlar. Yediler kovalıyı. Kovalıyı sindiyorlar. Kovalıyı Allah şimdi yemediler. Oradan bitki. Bizim ceviz birazcık gitmiş. Olsun. Hop. Tamamdır. En yukarıdaki cevizi de yiyorlar. Ortadaki cevizi de yiyorlar. En alttaki et yeni yediler. Mayını da yediler. Abi çok geldiler.
Tamam. Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımın oyununu elinden aldı. Arkadaşımın diyorum, kardeşimin. <laughs> Kardeşimi bastım ya ben.
Dur. Yok yok, kayaya basma.
Tamam, sakin ol.
Kaya basarsan direkt gidiyor. Neyse.
Bugün kardeşimin oyununu oynayacağız ama bir türlü izin vermiyor oynamama. Neyse, oyun zaten neredeyse bitmiş. Zombilerden de nefret ederim. Hadi artık. Siz nasılsınız? Nasıl gidiyor hayat? Bu tarz oyunların devamını isterseniz yorumlara yazmayı unutmayın. <laughs> YouTuber mı olsam acaba? <laughs> Evet arkadaşlar. Melih acaba ne konuşuyor video çekerken? Aklıma hiçbir şey gelmiyor şu an. Ve son dalga geliyor. Hadi bakalım. Bölümü de başarıyla kazandık ve büyük ihtimal geceye mi geçeceğiz? Evet, geceye geçtik. En nefret ettiğim reklam girdi. Gece bölümünden gerçekten nefret ediyorum. Çok sinir bozucu. Hiçbir şekilde güneş vermiyor. Neyse, bugünlük oyunumuz bu kadardı. Başka bir videoda görüşmek üzere. Like atmayı ve yorum atmayı unutmayın.